Gerçekten çok zor rota. Hiçbir şeyimiz yok. İkinci gün rotası zorluymuş. Nasıl geri döneceksin sen şimdi? Happy happy. Dostlar günaydın.
Abi şuraya
Bugün ikinci gün. Zhabeshi'den Adishi köyüne gideceğiz. Dün akşam burada kaldık, konakladık. Ücretsiz bir şekilde. Çadırı şuraya kurduk. Sağ olsun amcamız da çay verdi sabah. Dün akşam da çay verdi. Madlova. Thank you. Eski pilotmuş kendisi. Biraz muhabbet sohbet ettik. Çok iyi ya. Ya burada yani konaklamak için yerler var. Burası normalde bir otel. Ama biz sadece bahçesini kullandığımız için şu kapıyı da kapatabilirsem eğer. Heh. Gel gel, nereye gidiyorsun?
Yol burada değil mi?
Bakacağım şimdi. Böyle. Dün fena soğuktu bu arada. Gerçekten hava 2 dereceye falan düştü akşam. Çok üşümedik yani, ben üşümedim açıkçası. Tulumum iyi. Furkan biraz üşümüş ama öyle söylüyor. Ne diyorsun bu konuda? Çok mu üşüdün?
Üşüdüm ben, Egeliyim abi, ben üşüdüm ya. Dondum.
Kıyamam sana ben. Evet.
Kansızım bir de, biliyor musun?
<laughs> Onu biliyoruz kardeşim. <laughs> Dur bakayım lan, haritayı açalım bir. Bugün Zhabeshi'den Adishi köyüne gideceğiz.
Aa, Galatasaray.
İkinci günümüz. Ortalama 11 kilometre. Bakalım parkurun ne kadar zor olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle biraz çıkışlı parkur olacak. Olsun, yaparız ya. Ne olacak sanki? Hava da iyi. Mis gibi bir hava var. Süper. Keyfimiz yerinde. Hiçbir sıkıntımız yok. Karnımızı doyurduk. Kahvaltımızı yaptık. Çayımızı içtik. Şu an enerjimiz full. Bence biz burayı 5-6 saate bitiririz. Karlar eridiği için sular da böyle yükseliyor yavaş yavaş. Yaz geliyor. Şimdi rotaya bakalım. Rota büyük ihtimalle buradan bir yerden.
Abi kangalın büyüklüğüne bakın.
Bak bak bile istemiyorum.
Göz göze gelmek istemiyorum. Yollar çok berbat arkadaşlar yağmur yağdığı için. Şöyle çamurun olmadığı yerden gitmeye çalışıyoruz. Vıcık vıcık yani yollar. Ha gayret.
Abi ne dersin bu işe?
Ne oldu? Ne?
Dedim buraya attık kendim daha berbat yola mı gidiyoruz acaba? Ayağım ıslandı.
Yok yok, çık çık şuradan çık.
Şöyle çıkacağım.
Ha, çık oradan.
Oğlum bu ne lan? Ayakkabım yazlık olmasına rağmen su girmedi içeri. Niye? Orijinal bir sıkıntı.
<laughs>
Ama doğru yoldan mı gidiyoruz?
İyi tırmandık ha. İyi tırmandık.
İyi tırmandık da iyi doğru yoldan mı gidiyoruz? İşte lan!
Doğru doğru.
No.
Şimdi şöyle bir yoldan yürüyoruz. Hem su akıyor hem de ayağımızın ıslanmaması için taşlara basa basa ilerliyoruz. Ay, ayağım battı suya. Fena. Gel. Ulan arkamdan nasıl geldi hiç anlamadım bile.
Takip edeceğim.
Gel. Bir şeyim yok ki. Bir şeyim yok ki.
Oğlum bitlisindir bir şeysindir. Temiz değilsin.
Hiçbir şeyimiz yok kırdım. Hadi.
Kanka biz gideceğiz, geleceksen gel. Gel hadi gel.
Hadi hadi.
Hadi gel takip et bizi. Yürü. Yürü.
Ayağımı sakat lan bunun. Yürü.
Takip et abi.
Yürü.
Oğlum sen sakat mısın?
Yemeğimiz yok ki sana verelim. Biz de açız.
Gel. Geç önüme.
O kadar hızlı geldi ki hiç anlamadım biliyor musun?
Niye ben de sen bir şey seslenince baktım arkama, ben de korktum şu an.
Ayağı sakat ya.
Bana saldırma.
Şu an şöyle bir dik patika çıkıyoruz. Bayağı dimdik bir yer. Galiba dünkü rotadan daha zor. Kilometre olarak daha düşük ama patika olarak daha zor. Bu da bizi takip ediyor. Aslan parçası bizi koruyor. Gel bakayım. Hadi. Yürü. <laughs> Ayılardan korur belki bizi. Kurtlardan. Burada bayağı ayı, köpek, kurt her şey var. Şimdi şuradan karşıya geçeceğiz.
Kesin mi abi burada? Kesin değil mi buradan geçsin?
Kesin kesin geç. Geçebilecek mi karşıya? He? Buradan.
Gidelim inşallah.
Hadi artçımız bu. Ha. Kokusunu aldı bak bizim artçı. Hemen sattı bizi. Fena. Bu suya batmadan gerçekten tekte geçtim. Gel gel. Hadi gel. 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 Korkuyor, gelmiyor. Devam. Biraz önce iki yürüyüşçü geçti. Ukraynalı. Bu rotada bizden başkalarının olması güzel oldu. Bu mevsimde sadece biz yürüyoruz diye düşünmüştüm. Bu rota gerçekten dünkü rotadan çok çok fazla zor. Çünkü full dik çıktık. Hala çıkmaya devam ediyoruz. Buzlara bak. Buz tutmuş.
Arkadaşlar şu an karlı yola denk geldik. Şuraya bakın. Çok fazla kar yok ama ayağımızın içi hep kar oldu. Adam spor ayakkabıyla yürüyor. Benim ayakkabı da biraz delinmiş. <laughs> Ayağımızın içi komple ıslak şu an. Gerçekten şu an çok zor.
Ha?
Şu an çok zor. Karla mücadele ediyoruz. Kar mı yağıyor? Vallahi bastırdı. Kar yağıyor, dolu yağıyor şu an.
Kar siliyor.
Arkadaşlar gerçekten çok zor rota. İnanılmaz zor. Çünkü full çıktığımız yer karlı. Bu kadar kar beklemiyordum. Aşırı zorlanıyoruz şu an. Çanta hem ağır hem de kar var. Ayaklar şu an var ya zaten sırılsıklam. Çok fena. Saatlerdir böyle karın içinde çıkıyoruz. Manzara güzel güzel de kardeşim mahvolduk ya. Bitirdin bizi be. İkinci gün rotası zorluymuş. Of. Teleferik mi var lan burada? Oo, çok fena esiyor. Harbiden zirveye çıktık ya, şaka maka. Dostlar 6.3 kilometremiz kalmış. Saatlerdir yoldayız. 3 kilometre falan gelebilmişiz. 3 veya 4 kilometre gelebilmişiz. Ama ya baksanıza çok fena kar var. Zaten yukarısı da kayak merkezi. Şuradan teleferik gidiyor yukarıya. Az ileride de oteller var. Oha, battın lan bayağı. <laughs> Adamın battığı yere bakın. Uçurum. Oha, benim girdiğim yere bak. Abi düştüm şu an.
Abi.
Oh, boyum kadar battım lan. Dur yardım. Dur lan dur, çıkamıyorum öyle dur. Tut şunu sen. Kahretsin. Ah. Oha, şuraya bakın.
Değil mi? Allah abi. Bizim. Abi vura vura mı gidiyor arkadaş? Ne istiyor?
Onların bastığı yere basıyorsun.
Ah.
Anlamadım.
Adamı istememiş. Ha.
Gerçekten doğayla mücadele. Into the wild gibi. Of. Ama bu keyif veriyor bize işte. Olay bu.
Başladık, keyif vermeye başladık.
Ayağım var ya, hissetmiyorum yemin ediyorum ayağımı.
Biz bu tepeyi bitireceğiz değil mi abi?
Tepeyi bitireceğiz.
İkinci gün de böyle olacak.
İkinci günü düşünürüz artık. <laughs> Hele bugünü bitirelim de. Sağ salim. Bilekli bot lazım burası için ya. Kar gidiyor sürekli.
Oğlum ayağım buz lan.
Manzara çok iyi ya. Gerçekten süper. İnişe geçtik şimdi. Karlı rota bitti. Umarım bitmiştir. Ayakları çünkü gerçekten dondu. Şöyle bir şeyin altından geçiyoruz. Ağaç yıkılmış burada. Bizden önde giden çift ayak izleri. Oradan geçmişler. Onlar çok hızlı gidiyor ya. Çok hafif çanta taşıyorlardı. Bir de çok benim gibi YouTube için kamerayla uğraşmadıkları için daha hızlı yol alıyorlar. Ben video falan da çekiyorum aynı zamanda. O yüzden biraz zaman kaybediyorum. Kartala bakın. Şahin mi artık bilmiyorum ama uçuyor şu an. Kral senden yüksekten uçuyoruz ha, haberin olsun. Manzara gerçekten dehşetül vahşet arkadaşlar. Bayıldım. Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım. Ama su çok fena akıyor. Arkadaşlar burayı ayakkabıları çıkartıp öyle geçeceğiz. Şimdi başka türlü yolu yok bunun. Buz buz. Donuyor. Donuyor. Çok fena soğuk. Gerçekten var ya, inanılmaz soğuk. Ayağımı hissetmiyorum şu an.
Aa! <laughs> Aa! Çok soğuk. Fena. <laughs> Arkadaşlar sağ salim geçtik. Şimdi devam ediyoruz. Ayağımı şu an hissetmiyorum yani. O kadar soğuk. Biraz önce kardan zaten mahvolmuştu. Üstüne bir de şimdi buz gibi suya girdik. Öldürmeyen şey güçlendirir derler. Biz bu yolu bilerek çıktık. Ağlamak yok. Şurada köprü var. Şimdi köprüden geçeceğiz. Haydi bismillah diyelim. Sırat Köprüsü'nden de geçerim ben. Hadi bakayım. Hoppala. Bakın bizim köpek burada. Ulan o kadar karlı yolu nasıl çıktın sen bu sakat bacakla? Yemin ediyorum helal olsun lan sana. Sana salam vereceğim. Gel benimle. Gerçekten kaç kilometredir yürüyor bu köpek.
Köpekle anlaşma yapıyor. Beni takip ederse sana mama var.
Oğlum şaka gibi lan. 6 saattir yürüyor bu köpek sakat ayakla. Karlı yolları falan dağ ma açtı hep yani. Şu akarsuyu falan nasıl geçti acaba? Aferin lan. Sana oğlum söz salam vereceğim. Oğlum nerenin delisisin sen ya? Kaç saattir beraber yürüyoruz. Bir önümüze geçiyor, bir arkamızdan geliyor. Biraz önce salam verdim. Kendine geldi. Şuranın güzelliğine bakın ya. Şu dağ gerçekten çıplak gözle mükemmel görünüyor. Çok çok beğendim. Hayran kaldım. Çok az kaldı bu arada. En fazla 1-2 kilometre kalmıştır. Bitsin baba ya bugün. Çok fenaydı. Karlı dağları geçtik. Akarsuyu çıplak ayakla geçmek zorunda kaldık. Gerçekten o kadar zorlu yollardan geçtik ki. İkinci gün rotası bizi bitirdi.
Güzel.
Uçuruma doğru gidelim.
Köye 1-2 kilometre kala şöyle bir yer gördük. Burası kafe barmış. Uçurumun kenarına yapılmış ama şu an faaliyette değil sanırım. Abi şuraya bakın. Üf. İnanılmaz. Köye geldik arkadaşlar. Şu an köyün içine giriyoruz. Bakalım burada ne yapacağız. Arkadaşlar şimdi bir ablayla tanıştık. Bize ücretsiz çadır kurabileceğimiz bir alan gösterecek İnşallah.
Oradan
Ama buralar hep çamur.
neresi?
Oğlum bizi ahıra mı koyacak lan abla? <laughs>
Ağrıyor gibisin.
Oğlum ahıra mı atacağız lan? <laughs> Atmayın lan ahıra.
Bak dışarıda yapalım lan.
Sorry.
Ya arkadaşlar.
This?
I say, do you want? Okay. No, no.
Ha. Abi bura çok fena. No ya.
Kokuyor da.
Sabaha kadar çadır. Abi ahırın içine girmeyiz, girmeyelim yani bir zahmet.
O kadar da olmasın ya.
O kadar da layık değiliz yani bir ahıra.
Vallahi dışarıda yatarız ya.
<laughs> Dışarıda yatırım daha iyi. Ya buluruz bir yer ya.
Buluruz abi. Benim sadece korkum köpek. Bizim köpeğe de yanaşıyor baba bak.
Hiç. Şu an atla uğraşıyorlar. Atı boynuna şey geçirmeye çalışıyorlar. İsmini unuttum. Bir şey geçiriyorlar işte. Arkadaşlar şimdi bir yer bulduk. Bu abi bizi bu gece burada misafir edecek. Çadırı içeri kuracağız. Ücret de almayacak bizden. Çok güzel bir yer. Hamak da var. Sobayı da yaktı. Ayakkabıları da burada kurutuyorum. <laughs> Ayaklarımı böyle bir şekilde ısıtıyorum.
Hiç çekmiyor ya benim.
Süper bir yer. Manzarası falan mükemmel bu arada. Ortam da çok güzel. En azından çadırımız ıslanmayacak. İçerisi sıcak. İçeride çadırı kurup uyuyacağız. Kısmet buraymış ya. Gerçekten. Çok güzel bir ortam.
Ya happy happy.
Abi abi. <laughs> Vallahi sağ olsun ya. Manzara çok iyi bu arada ya. Adamın var ya çok güzel bir yerde yeri var. Konakladığımız yerde abi bu atı evcilleştirmeye çalışıyor. Şu an kafasına şu adını unuttuğum şeyi geçirmeye çalışıyor.
Vallahi yaptı. İlk geldiğim zaman izin vermiyordu at. Bayağı hırçındı. Şimdi biraz sakin. Sakin sakin yaklaşıp kafasından geçirip şimdi taktı, bak bağlıyor şu an. Ayağını da şuradan bağlamış kaçmasın diye. Herkese günaydın ve selamlar arkadaşlar. Bugün üçüncü gün. Bugün Adishi'den İprari'ye gideceğiz. Dün böyle bir yerde kaldık. Burası bir barın içi. Çadırımızı da tam buraya kurduk. Şimdi buradan devam edeceğiz. Bugün 18 kilometrelik bir yolumuz var. Ve bugünün bu rotanın en zor kısmı bugünmüş. Bakalım yollar açıksa devam edeceğiz. Yollar kapalıysa tekrardan geri dönüp burada kalacağız. Dün kaldığımız yerde burada yani. Umarım yollar açıktır. Adam çok fazla kar olduğunu söyledi. Bu mevsimde gelmeniz pek doğru değil falan dedi. Bakalım. Kısmet artık. Gideceğiz, şansımızı deneyeceğiz. Good morning. Reis de burada, adamın dibi. Kral, king. Şu yolun çamurluğuna bakın ya, bitmiyor. Gerçekten inanılmaz bir çamur var. Ve biraz önce yere yapıştım. <laughs> Gerçekten fena düştüm. Şuradan çıkalım. Dostlar şimdi buranın popüler olan o nehrine geldik. Adişi nehrine. Bakın hep şu an henüz su bile yok. Çok az su var. Normalde Haziran veya Temmuz gibi buradan atlarla veya yürüyerek geçiyorlar suyun seviyesine göre. Şu an su çok düşük bir seviyede. Ve karın seviyesi çok fazla ama büyük ihtimalle bu rotayı bilmiyorum, emin değilim. Bitiremeyebiliriz çünkü bizi uyarmışlardı. Gerçekten de dedikleri gibi çıktı. Karın seviyesi çok fazla ve biz bu zirvede falan yani yürüyemeyiz bu ayakkabılarla. İmkanı yok. Ben bu kadar kar beklemiyordum bu sezonda. Dostlar dün kaldığımız yere tekrardan döndük. Rotayı kar var diye tamamlayamadık. Artık başka zamana gelip Haziran, Temmuz gibi tamamlamayı düşünüyorum. Belli de olmaz gerçi. Böyle videoyu da burada bitiriyorum. 2 günlük bir Mestia Adişi rotası olmuş olacak. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın.